A K P'li Mehmet Metiner, seçimler öncesi ittifak gündemi ısınırken H D P yöneticilerine seslendi. Metiner, Kürt sorunu ve P K K konulu sorular yönelttiği H D P'lilere yönelik sorunun çözümüne dair anlamlı ve verimli tartışmalar yapma isteğini dile getirdi. Mehmet Metiner, partisine yakın Yeni Şafak'ta kaleme aldığı H D P Kürtler için ne istiyor başlıklı yazısında H D P yönetimine yönelik sorular yöneltti. Umarım ve dilerim H D P yöneticileri iş bu sorulara başkaca kılıflar geçirmeden cevaplar verirler, diyen Metiner, H D P'nin yanıtlaması istemiyle önce tanım, Kürt sorunu dediğiniz sorun nedir? Sonra çözüm, Kürt sorununun çözümü için somut önerileriniz nedir? Kürtler için tam olarak istediğiniz şey nedir şeklinde üç soru sıraladı. Metiner yazısının devamında da şimdi geliyorum P K K bahsine diyerek şu soruları dile getirdi. bir. P K K hangi amaçla dağa çıktı? Şimdi hangi amaç için dağda bulunuyor? iki. Öcalan inkar biterse isyan biter diyordu. Erdoğan Kürt inkarını sonlandırdı. Peki buna rağmen niçin isyan sonlandırılmadı? Bugün P K K'nın tam olarak istediği şey nedir? üç. Siz hangi somut adımlar atılır veya talepler karşılanırsa P K K sorununun sona ereceğine inanıyorsunuz? Dağ sorununu çözmek için sizin somut önerileriniz nedir? Metiner yazısını H D P yöneticilerine sorundan beslenmiyorsanız, yani çözümden yana iseniz bu soruların cevaplarını nitelikli veriniz ki hem Kürtler için ne istediğinizi hem de dağ sorununu nasıl çözmek istediğinizi bilelim. Bilelim ki sorunun çözümüne dair anlamlı ve verimli tartışmaları yapabilirim diye seslenerek tamamladı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.